Selamlar herkese. Umarım bir problem sıkıntınız yoktur arkadaşlar. Umarım her şey iyi gidiyordur hepiniz için. İyi de gitsin zaten. Piyasa sıkıntılı biliyorum. Direkt Bitcoin analizimize başlayalım o zaman. Şöyle arkadaşlar, pazartesi günkü yayında izleyenler biliyordur. Ne söylemiştik? Eğer ki şuradaki çift direnci ve kanalı kırarsa aşağı 66 binlerde gelir, 63.836'larda gelir diyordum. Hatta 59.141 bile geleceğini söylemiştim. Büyük ihtimalle 59.140'lar gelecek. 59.000 diyelim direkt. 59.000'ler gelecek galiba arkadaşlar. Bunu engelleyebilmesinin tek bir yeri var. Sebebi değil, yeri var. Evet. Bunu da şöyle çizeyim. Bakın hatta şöyle gösterebilirim direkt inişini yani. Bakın. Şu düşüşün devamı bize 59.700'leri falan gösteriyor, tamam mı? Ama şurada şu dipleri kırdırmak istemeyebilirler. Hadi zaten şurası 59.200'ler. Şuradaki 60.800'e getirmeden şuradaki 62.321 var ya bak şu aralık 62.072 ile 62.400 civarı. Bu ikisinin linkini alıp, yani demek istediğim linkini şu. Şura olduğu yere gelip iğne atıp yukarı atabilirler fiyatı. Bu normaldir, güzeldir. 59.000'e inmesi bile fena bir durum değildir. Yani bir sıkıntı yapacaktır. 59'un artına sarkıp iğneyle döndürmeleri de fena olmayacaktır. Ama şöyle düşünüyorum ben, yani alta tamam, buradan iğneyle toplaması kötü bir olay değil, durum değil. Güzel, buradan devam ederek yukarıya doğru ilerleyebilir. Fakat şu bölme şurayı geçemedi. Buradan sonra alacağı tepki şurada kalıp daha da aşağı inmek isterse bu bizi yorar işte. Yani boğa artık nereye doğru gelir bilmiyorum. Mega boğa dediğimiz olay. Neyse. Anlayacağınız Bitcoin'de 59 binler gelebilir arkadaşlar. Ben şuraya artık şunu da atmak istiyorum. Bu burada oluştu artık. Yani bunu geçilmesi gereken yeni bir orada direnci var. 71.600, 71.700 diyelim direkt. Yani kanalda maalesef kanaldan da ne diyorduk? Şu gelebilir ama çizmek yani olmasını istemiyorum ama görün yine de diyordum. Al. Şuradan koyarsam bunu da bak nereye geliyor? 60.300'leri gösteriyor. Yani her türlü bunu bir şekilde 59.000'lere getirtecekler belli arkadaşlar. Fiyat da zaten şu an zayıf. Görüldüğü üzere bakarsanız şuradan iğneli bir doji, iki tane doji yan yana 60 ve aşağı doğru ilerliyor. Tek temennim şu bak. Şurası var ya. Bak. Şurada iğnelerle fiyatı tutmuşlardı. 63.836 civarı. Yine burada yüklü alımlar bıraktılarsa şu bölgede. Şurada. Fiyatı gelip aşağı saktırmadan iğneli bir şekilde sektirirlerse yukarı. Hatta bak şu an geldiğim yerden de şu çift direnç arası var ya 69.200 ile 68.330. Oradan da bir daha yukarı attırırlarsa, tepeye kırarlarsa muhteşem olur. Buralarda oyalanırız. Yine gel git falan yaparız ama yönümüz çok rahat bir şekilde yukarıdır. Fakat şey yani kısa zaman diliminde yukarıdır. Ama şöyle eğer aşağı saldırırlarsa biraz önce dediğim gibi yani İşimiz yaş. Uğraş dur. Önce şurayı kırmasını bekleyeceksin. 71 700'leri. Sonra gidecek 73 800'leri kırmasını bekleyeceksin. İş bir tık uzayabilir. Ama boğada olduğumuz için pozitif bakmamız gerekiyor. O yüzden şöyle düşünüyorum ben. Günümüz madem öyle boğadayız pozitif abicim. Şuradan fiyatı sektirsinler. Hatta şu ikisini alsın iğneyle şuraya doğru 62'ye gelsin. Oradan sonra iğneyle seksin. 63, 68 300 retestinden sonra 72'ler 74'ler gelsin. Ama ben şu an 59 binleri görüyorum arkadaşlar. Ethereum'a bakalım. İki gün önceki yayında ne demiştim pazartesi? Bak şuraya şunu çizgi yayında çizdik bunu. Dedim ki bunun altına kırılımı sıkıntı. Üstünde kaldığım sürece problem yok. Ethereum'un rahatlaması için de 3677'nin üzerine atması gerekiyor. Buraya geldi geldi geldi. Hiçbir türlü attırmadılar bunu. Ve göreceğiniz üzere şu tam olarak şu çizgiye retestinden sonra 3274 geldi. Bunun kırılımıyla bunun geleceğini de söylemiştim. Tak diye geldi. İnanmayan gitsin bir önceki yayına baksın. Şimdi hatta bunu bak şöyle çizeyim size. Bunu nasıl görebilirdin? Şu kırmızılar aktı şuraya değil mi? Mesela şu sonra yeşilli topladı iğneyi. Bunu alacağım. Çizginin şuraya iğneden itibaren koyacağım bak. Görebiliyor musun bilmiyorum. Bunu şöyle yataya çekeyim daha rahat gör. Bak. Şuradan şu iğnenin ucuna kadar aldım. O çubuğu da şurada yeşilin son bıraktığı iğnenin ucuna koyup aşağı bırakıyorsun. Bak direkt olarak 3274'e bu tak diye getiriyor, tamam mı? Artist'inden falan şeyinden söylemiyorum yani. Bu düşüşü görebilirdim ve buraya göre aksiyon alabilirdim. Bundan bahsediyorum. Şurada kırmızı başladıktan sonra stop olabilirdin işlemlerinde ya da kar alabilirdin. Ne artık ne yaptıysan durum aksiyon sana kalmış. Bu videoda hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Aradan geçelim şundan. Gördüğünüz gibi 3274'e getiriyor. Peki buradan sonra ne olacak? Ne oldu? Bir iyi bir şey var, bir kötü bir şey var haliyle. Bir iyi haber, bir kötü haber gibi. 3274'ün üzerinde şu anda. Doge'li bir mum bıraksa da şuradan. Fakat Bitcoin'de biraz önceki yorumu biliyorsunuz. Eğer 59'lar gelecekse de bunda da 2935'ler gelecektir. Direkt buraya getirtmezler tabii piyasayı. Şuralardan bir yerden dönmesini beklerim ben. 3152'lerden bak. Hatta oraya da bir çizik atalım dursun. 3152'lerden dönmesini beklerim. Fakat dediğim gibi eğer Bitcoin'i 59.000 lira güzel bir şekilde sarkıtırlarsa bu da acımaz abi. Bakın şura belki tutar. Tamam mı? Şura. 3037 belki tutar, emin değilim ama 2900'lerde biz yani 3000 altına bir tık uğratırlar. Madem Bitcoin 59.000 lira uğruyor, 60'ların altına gidiyor. Bu da 3000'in bir tık altına gider. Bunu yaptırırlar. Ama eğer ki Bitcoin 59'lara inmeyecekse 62'lerden sekecek ise bu da 3152'den çok güzel bir şekilde sekecektir. Şuradaki iğne var bak şurada bir tane 3142.28. Bu iğnenin altına bir tık yapar, buradan döner. Ha dönmezse şuradaki iğneyi almak ister. 3054'teki iğneyi onu alayım derken de gider buradan 2935'lere. Anlatabildim mi? Hatta onu da şuradan şöyle Bitcoin'e çizdiğimizin benzerini çizeyim bak. Bunu bak bu daha geniş aldım. Bak. Şuraya iğnenin ucuna koyduğu zaman tak diye 2935'lere götürüyor mu? Görmeyen için bir daha çiziyorum. Al kardeşim bir daha bak.
Sonra nasıl geliyor bu deme. Şuradan aldım şuraya. Şuradaki iğne var ya bak. Oraya koydum. Normalde bunun aslında buradan değil 3473'ten sekmesini beklerim ben. Fakat fiyatta piyasada güç yok. Kötü bir şekilde yani yukarı daha fazla attıramıyorlar. Bu bunu 3274'ün altına kırıp takılırsa buralarda işte bu böyle gelecektir. Şık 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 getirirler bunu. Temennim bunun gelmemesi, Bitcoin'in 62.000 civarından dönmesi ve Ethereum'da buraları sarktırmamasını umuyorum. Döndük diyebilmemiz için 3677'nin üzerine çıkmamız gerekiyor. Hala değişen bir şey yok. Total'e geçelim. Total'de de bak benzer görünüm. Ne demiştim? 2487'nin altına kırıldığı an şıkır şıkır ineriz aşağı. Klasik bak hepsinde aynı şey var. Çünkü yani artık şey yapmanın aynı bunu artık görüyorsunuz. Alıştınız. Buraya kadar fiyatı çekiyor. Ve şimdi olacak şey de şu. Maalesef ki. Çizemedik. Şuradaki kırmızıyı alacaksın bundan. Buradaki şuraya koyacaksın. Evet. Çok güzel. Bu da Bitcoin muhtemelen 62'lere geldiğinde oluşacak yapıdır. 2284 trilyon doları test edebiliriz. Şuradan bir dönüş almış oluruz. Bak bu çizgi güzel bir çizgidir. Dönüş için güzeldir. Şöyle bir şey yaparız, burada oyalanırız. Bir daha geliriz ve gideriz. Problem yoktur. Tabii oraya kadar gitmez. Büyük ihtimal gelir tekrar şurada takılır takılır sonra gider. O ayrı mesele. Oraları sonra konuşuruz. Çıkışa doğru artık. Eğer ki bu da Bitcoin 62'lere giderse buraya uğrayacaktır. Sonra dönecektir. 59'lara giderse de 2.168 trilyon dolara inmek ister. Fakat ben oraya inerse bunun 4 saatte şurada bıraktığı bir imbalans var. Oraya uğramasını beklerim. O da 2168 trilyon dolarla 2.09 trilyon dolar arası olacaktır arkadaşlar. Total 2'ye geçelim. Total 2'de arkadaşlar bakın şurada bir ara direnç vardı bizim 1.14 trilyon dolar. Bunun içinden geçti bir güzel. Alta doğru geldi. 1.099 trilyon dolardayız yine. Buradan fiyatını saldırmadılar. Fakat bunu da biraz önceki çizimlerin benzerini yapacağım. Artık hızlıca şuraya göstereyim. Şunu şuraya koyduğum zaman burayı tak diye veriyor. Bunu geniş ölçekte alırsak da bu altcoin'lere giren para bu arada Total 2 Ethereum dahil. Bakın bizi şeye kadar çekiyor. 1 trilyon doların altına kadar çekiyor. Bu bizim için sıkıntı işte arkadaşlar. Şurada 1,5-2 ay bizi oyalayabilirler. Hadi 2 ay olmasa bile en azından 3-4 hafta yani bir ay falan şurada oyalarlar. Şuraya gider gelir falan filan bir şeyler olur. Üzer yani. Bir de şunlar da <clears throat> bir de bunlarda şununla uğraşacağız. Ta buradan böyle düşen gelecek. Bak. Düşenin geliştiğine bak.
Of işte bunlar yoruyor adamı. Olacak, çıkacak, gelecek, düşeni kıracak. Arkadaşlar düşen kırıldı. Muhabbetleri dönecek bir hafta boyunca kripto camiasında Twitter'da görürsünüz. Bu kırılımlardan sonra başlayacağız. Hadi döndük diye. Yani yorucu işler günler bizi bekliyor biraz arkadaşlar. Ha umarım şöyle olur. Piyasaya güzel haber gelir. Bir anda fırlarız yani. Hiç problem değil. Bunlara dönüş beklediğim seviye şu alttaki imbalans olacak. 937 milyar dolarla 926 milyar dolar arası. Fakat oradan pembe çizgilerle test edilebilir tabii şuradaki 912 milyar dolar. Artık buralar indikten sonra zaten her yer kana alıyordur. Nereden döndüğünün bizim için pek bir şey yok. Döndüğü yeri bekleriz. Oradan sonra işlem alırız. <laughs> Eğer ölmezseniz piyasada. Şey diyecektim. Bunu ama 1 trilyon doların altına sarktıracaklarını ben düşünmüyorum. Yani şöyle düşünmüyorum. İğne atıp döndürürler diye düşünmekteyim. Çünkü 1 trilyon doların altında altcoin'ler ağlar, ölür. Yani bunu yaptırmamaları gerekiyor. Bizim eğer ki boğadan çıkmadığımızın yani hala boğayı devam ettireceksek önümüzdeki yaz kışa doğru falan filan bu boğa sürecekse ve mega boğa da üzerine ek gelecekse falan filan artık neyse olay, bunun 1 trilyon doların üzerinde kalması lazım. 1 trilyon doların altında bu bizi ayıya doğru götürür. Ayı dediğim de böyle hani aylarca sürecek bir ayı değil. Birkaç ay sürecek bir ayıdan bahsediyorum. Altcoin'ler iyice desteğinin desteğinin altına götürürler, götürürler, götürürler. Ondan sonra patlatmaya başlarlar piyasaya. Ama o aralıkta biz yaşar mıyız, kalır mıyız, ne olur sonumuz bilmiyorum. Anlatabildim mi? Yani oradan sonra piyasayı kaldırmaları da pek kolay olmayacaktır. Yani süreç uzar. Ben bunu istemiyorum direkt olarak. O yüzden Total 2'nin 1 trilyon doların altına inmemesi gerekiyor. En azından iğneli bir şekilde buraya gelip insanları kandırıp manipüle edip, yani bir manipülasyon iğnesi mumu görüp buradan ondan sonra yukarı atmalarını gerekiyor. Umarım öyle olur. Ama umarım ki Bitcoin 62 bin civarında takılsın. Bu da en kötü şuraya bir yere gelsin işte 1.061'ler ya da 1.035'lerin oraya iğne atsın ve dönsün. Şuranın dışına çıkmasın yani. Şuranın dışına çıkmasın. Anladın mı? Şuranın altına kırmaması gerekiyor işte. Abi bak şöyle bir şey görürseniz hiç şaşırmayın. Bak. Hazır burada denk geldik. Total 2'de göstereyim. Şuraya dokundu sonra gitti bak. Şu noktada bir şeyler yakalanabilir. Anlatabildim mi? Tamam. Bir şeyi göstermek istiyorum. Ben Bitcoin'de şunu çizecektim. Size çizmedim. Ona bir dönelim tekrar. Artık bu kanalı içine atmasını bekleyeceğiz. O ayrı mesele de. Burada kötü olan şöyle bir şey oldu bakın. Şuradaki 2800'lerden başlayan şuraya bir trend çizgisi atacak olursanız ben tık tık şuraya dokunduğunu attım. Burada geldiği yere bakmadım bile.
Buradan gelip şöyle bakarsan olan olay işte kötü burada. Ya burada tarih orası 7 Şubat. 7 Şubat'tan beri artan piyasayı sen alta kırıyorsun, bir de retest veriyorsun şuraya bak. Tam şuraya da retest vermişsin. Yani sen ne yapmak istemektesin, anladın mı? O zaman gidecek 59'a yani. Ama bu hatta daha da kötü de olabilir. Ondan başka zaman konuşalım artık. Tamam. Piyasanın durumuna göre olsun. 2 Cuma günkü yayında da onun konuşuruz adam akıllı. Zaten Cuma günü bakalım neler olacak buralarda. Dediğim gibi ben 59 binleri bekliyorum. Bu trend kırılımı da kötü. Yani şuradaki retesti göstermek istedim. Bir de retest etmiş ya. Ha, içine girmesi lazım işte kurtuluşumuz için. Yani döndük diyebilmemiz için şu olmalıydı burada. Şuradan girecekti. Burada takılıp direkt yukarıya doğru devam edecekti. Önce şurayı alacaktı. Sonra şurayı alacaktı. Şuralar dediğimde önce 69 800 alacaktı. Sonra 71 600'leri alacaktı yani anlayacağınız. Ama almadı veya buradan böyle böyle gidecek büyük ihtimalle. Üzgünüm arkadaşlar. 59 masada. Altcoin'lere hızlıca altcoin'lerin sadece şeyine bakacağım, onu söyleyeyim. Nerelerden, hangi noktalardan alım yapabileceğim ben o kısımları göstereceğim, geçeceğim. Çünkü hep aynı şeylerden bahsediyorum altcoin'lerde. Piyasa dönmez ise onların dönüş yapacağı tek yerler var. Onları da hızlıca gösterip geçiyorum. Shiba arkadaşlar. Shiba'nın alabileceği benim için seviye 23.88'dir. Onun altı stoplu bakarım. 18.29'dan alırım. Floki'ye geçiyorum hızlıca. Floki şu an benim için alım yerindedir. 20.51 civarı. Bir sonraki alım yeri Floki'de 17.53 olacak. Doge'ye geçiyorum. Doge şu an alım yerindedir. 17.92'ler. Eğer buradan salarsa 16'lardan alınır. O da salarsa 13.62'lerden alınır. Pepe. Pepe şu an alım için uygun bir yerde değil benim için. Alması, gelmesi gereken yer 65.40'tır. Ya da 654 nasıl okuyorsam buradan bir bakarım. Ama altta da 49.88'de bir imbalansı var geçmişten kalan, bir de desteği var. En sağlam buradan alınır. 49.88 eğer gelirse tabii bunlar. WIF şu an alım yerindedir. 3.54'e düşerse yine alım yeri olur. 3.1 yine alım yeridir WIF'te, abartmıyorum. Oradan sonraki düşüşünde de 2.05 alım yeri olacaktır. WIF'te neden böyle alım yeri daha fazla oluyor? Çünkü WIF çok güzel sekiyor bak. Şuradaki sekişinde bile bak bu şu an bulunduğu yerden bir önceki sekişinde bile %8 verdi arkadaşlar. Spot'ta %8. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden bu mesela şurada alırsan 3.53'te mesela 3.53'e geldi. Buradan tekrar şuraya kadar sekti diyelim. %15 var. Anlatabiliyor muyum? Bu yüzden WIF daha yakın yerlerden alım yerleri mevcut. Bulunmakta. Sekebileceği yerler var. BOM'a geçelim hızlıca. Arkadaşlar BOM şu an alım yerinde fakat BOM buradan şöyle çok seviyorsan BOM'u, bayılıyorsan, haberi var diyorsan alabilirsin. 199'a yani hadi 0.2 diyelim, 0.02'ye kadar şu aralığı alabilirler. Bak, alabilirler. %17 var. %18 var. Çok iyi bir rakam. Fakat burada şöyle bir problem var. Başarısız bir iğne var. Tepe yapmış. Şurada görüyorsunuz. Bakın yakın daha da yaklaştırayım. Gör. Görüyor musun şurayı? Bak.
İkinci yine birinciyi geçememiş başarısız bir tepe oluyor bu 4 saatlikte. Yapmış bunu yani. Bu dönüyor buradan demek ki. Normalde bak şurayı retest yapıyor. Tamam, şu geniş bir W olarak düşünürsen. Burayı retest yapıyor. Aslında alınabilir diyebilirsin. Gerçi şuradan aşağı sağlığı için artık sayılmaz da o. Hadi öyle bir şeyler kurgula falan. Ama bence bunun alım yapılacak yer 14.87 birinci yer. İkinci de 12.81 olacaktır. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Piyasa sıkıntılı olduğu için daha fazla altcoin'lere bakıp bir şeyler söylemek istemiyorum. Piyasa dönsün, ondan sonra rahat bir şekilde konuşuruz. Çünkü buralar milletin short baktığı yerler. Ben bu piyasada short bakması taraftar değilim. Ya işlem alabilenler alabilir. Kazananlar kazanıyordur. Tebrik ederim onları. Benim için sıkıntı yok. Kazansınlar zaten abi, kazanın. Yani parayı nereden kazandığınız önemli değil. Yeter ki kazanın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.